Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta oyun hatalarını gösteriyoruz. Oyun hatası da olmaz. Oyunda bilmediğin şeyler kaybolacak. Yani kaybolmalı böyle. Şimdi birincisini başlayalım. Birazcık şey de olacak burada. Hızdan an- an- anlatmam lazım. Bir kere gitmişti, çok çok sinirim bozulmuştu. O kadar hızlı anlatmayacağım. Her an bir şeyden tek hesaplaşmayı alıyorsunuz arkadaşlar. Bütün modları kapatıyorsunuz. Ben siz de şimdi oyna diyoruz. İlk. Bu modu oynamak için en az iki oyuncu gerekir diyor. Şimdi bu modu açıyorsunuz. Aynı anda bir, e, bir buna basacağız. Bir de oynaya basacağız. Aynı anda. İkisine de aynı anda. Bastım. Hazır. Ve modu da açamıyorum. Hazır dururken dururken hiçbir şey yapamazsınız diyor. Bu sefer oynaya basıyorum. Bu moda en az böyle oynayın falan diyor. Bunu nasıl düzelteceksiniz? Bunu sileceksiniz. Bu kadar. Arkadaşlar bu arada hesabınızı almak isteyenler, yani elmas falan çekeceğim diyorlar, diyorlarsa sakın girmeyin. Hesap paylaşımı yasak. Supercell yasakladı hesap paylaşımı. Hı, bunu da burada uyarayım. Hesap paylaşımı yasak. Şimdi öbürkü, bunu biliyor musunuz? Bilmiyorum ben de. Benim bilmediğim şeyi ben niye anlatıyorum o zaman? Buz, buz kaleyi seçiyorsunuz. Bütün modları ben bir kapatayım. Oynayalım. Açık hesaplaşmada niye giremiyorsunuz? Çünkü şey oluyor. İşte siz anladınız. Hiç insan kalmıyor. Kimi öldüreceksin? Hemen kazanırsın. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuradan bir şeyler geçiyor. Oradan Gale ve Lou geçecek. Geçti arkadaşlar gördüğünüze göre. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Ee, Lou ya da Gale'ınız olacak. Ben de Gale var. Seçtim Gale'ı. Bu eski bir şey. O zaman anlatamamıştım. Kaç gündür, beş gündür video atmıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya bakın. Ana anlattım ben. Oradan sadece Lou geçti. Niye? Çünkü Gale Lou'yu bırakıp şey savaşmaya geldi. Böyle bir hatada. Şimdi bir oyun hatası aramaya çalışacağım. Var mı oyun hatası? Yok. Kendi oyun hatalarımı buldum ben.
Aa, burada bir yerde oyun hatası olabilir. Şimdi bir çıkalım. Oha, izle diyebiliyorsunuz işte. Böyle bir hata daha var. Onu söylemeyi unutmuşum. Şu muydu? Bir tane bir şey vardı. Şöyle kasa kapmaca girelim. Kasa kapmaca. Karanlık yerde. Orayı bulamadım. Bu. Buydu. Şimdi bütün modları bir kapatalım. İnşallah bütün modlar kapanmıştır. Daha dönüyordu. Evet, kapatmışım. Ha, şurada bir tane hatamız olacak. Onu da göstereceğim. Şunu alayım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüze göre orada şu yerde var ya. Gördünüz mü? Orayı sansürleyemiyorum. Tam ee, şurada bekleyin. Oha. Ne oldu lan? Oyun hatası buldum lan. Kendi yerinize geçin. Şimdi ee, şurası var ya arkadaşlar. Burada Emz'in telefonu var. Şurada bir yeşil bir şey oluyor ya. Neydi onun adı? Ateş yanıyor yeşil işte, bir anlatamadım. Onun arkasında Emz'in telefonu ve Emz'in spreysi var. Şimdi onu gördünüz. Şimdi buradan Emz'i seçiyoruz. Bakalım kaybolacak mı? Girelim bakalım kaybolacak mı? Bakalım. Arkadaşlar gördüğünüze göre oradan Emz'in telefonu gitti. Bakın. Yine aynı yere bakın. Şurada. O ateşin yine arkasında Emz'in telefonu gitti arkadaşlar. Burada iki dakika durdurmak zorundayım. Te telefon kafayı yedi. Bay bay. Video bitmedi. Şeyi durduruyorum. Hadi hep beraber yapalım. Ne oldu lan? Daha demin bir şeyler oldu. Bu ne ara alta geçti? Ben sizin ay çıkışa bastı.
Çıkışa bastım. Burada oyun hatası göremezsin. O kontrol. Şunu şuraya al. Bundan tam şuraya al. Kaydedeyim. Birazcık şuradan buraya alayım. Hı. Kaydettiğim şimdi öbür oyun hatamıza geçelim. Neydi öbürkü? Heh. Şimdi arkadaşlar ben niye dostum maçını açıyorum? Arkadaşlar civatalar gibi bir şey vardı. Nerede o kuşatmadaydı? Civatalar ve be balatalar mı ne işte bir şey. Şimdi ben de bunu bir tane olarak göstereceğim. Maalesef bir tanesini göstereceğim. Öbürkülerinde de oluyor. Onu siz yaparsınız o karakterleriniz varsa. Ben onu yapmıştım. Unutmuştum çünkü şeyleri var. O karakterleri. Şimdi gösteremem onu da. Arkadaşlar şurada bir tane gördüğünüze göre Pem'imiz uyuyor. Pem seçince o Pem oradan gidiyor arkadaşlar. Tam şurada. İşte orada uyuyor. Pem seçince o Pem gidiyor. Şimdi şurada Jessie'nin tareti ve Nani var. Jessie'nin tareti nerede? Jessie'nin tareti yok. Arkadaşlar burada bu çizgide sizi vuramıyor. Buradan da vuramazsın abi ya. Ben bir çıkıp yine gireyim. Niye oradan şey çıkmadı? İşte orada şey Jessie'nin tareti çıkıyor, oradan yaparsınız. Yine ben bir gireyim. Saat sürdü video ya. Video dokunmaya çalışıyorum, ateş ediyor.
Tareti yok. Arkadaşlar orada Nani gidiyor. Nani'yi seçerseniz Nani, Nani de gidecek orada. Vurma vurma. Şimdi videonun sonuna gelmedi. Bunu herkes bilir. Emzin telefonunda Poco var. Bunu e, herkes biliyor. Arkadaşlar kimin e, aslında arkadaşı ve çocuğu ya da e, kuzenler onu öğrenebiliyoruz. Nasıl? Şimdi bir tane Nita'ya bakalım. Nita'nın aslında şimdi Nita ve şey kardeş ya. Nasıl kardeş? Şurada bir çarpı var ya. Gördünüz mü? Nita'nın şurasında çarpı var. Ve Leon'un da orada çarpısı var. Gördüğünüze göre buradan görebiliyorsunuz. Şimdi bir tane daha vardı. Neydi o? Hı. Pam. Şimdi arkadaşlar Pam ve Jessie şeyler. Şimdi Pam'in ilk önce şöyle göstereyim. Jessie nerede benim? Jessie'nin arkasında büyük bir çanta var değil mi arkadaşlar? Şurada. Şimdi buradan Pam'e gidiyorsunuz. Ve o çantanın aynısı Pam'in şurasında var arkadaşlar. Niye var ben de bilmiyorum. Çok garip bir şey. Ama bazılarınkini bulabilirsiniz. Ah buldum. Şimdi Byron'un gözlüklerine bakın arkadaşlar. Ama dıştan. Gözlükleri var değil mi? O gözlüklerin aynısı eski Brock'ta da var. Niye? Aynısı değil de rengi değişik işte. Aynısı. Evet. Arkadaşlar bul demek zaten e, ayı boğan demekmiş. Boğamış yani boğa. Araştırdım onu da. Şimdi şöyle bir hata var vardı. O yine bir, bir ben deneyeyim. Bir tane hata göstereceğim. Sonra bitecek videomuz.
Şimdi buradan ee, neden El Primo'yu seçiyorsunuz. E, bir deneyeyim ben şunu. Buradan bu değil lan. Bunun aksesuarı mı değişmiş? Ha, buydu. Sonra buradan Piper'ı seçiyorsunuz. Seç oyna diyorsun. Seç oyna. Ay, yapamadım. Yapamadım. Boş ver, bunu, bu olmuyor. Kaldırıldı. Seç oyna deyince arkadaşlar hızlıca o karakterin aksesuarı öbür karakteri geliyordur. Geliyordu. İşte böyle bir ayı boğanın şeyini deneyelim. Ben buna ayı boğan diyorum. Bunun doğru düzgün hiç kimse adını söylemiyor. Bu altmış sağlığı altına düştüğü düştüğünde silahını doldurma hızı iki kat. Yani bu değil. Bu kırk sağ, sağlığın altına düştüğü altı Heh, bu. Şimdi buradan ee, neydi o karakter? Şöyle bir seç oyna. Yaptım. Yaptım. Frank'le şey yapalım. Acaba gelecek mi? Ama bul çıktı bize. Vur bakayım biraz. Vur. Olmadı. Vur vur. Ulti atma. Öldürdü. İşte böyle bir efsane bir şey vardı. Arkadaşlar yarın ne videosu gelsin? Ee, seçenekleri söylüyorum. Karakter çıkarma taktiği ya da kupa kasma. Yorumları yazın arkadaşlar. İkisinden birisini yapacağım işte. Şimdi videomuzu bitirelim. Ha, bir şey daha unuttum. Bir şey daha unuttum. Şuradan dostluk maçı. Ay dostluk maçı niye dedim? Buradan takım kod, takım kodu oluştur diyorsunuz. Buradan ıı, şu emojiyi gönderiyorsunuz.
Niye gözükmedi? Ha. Şimdi dostluk maçına giriyorsunuz. Dostluk maçı ve e, o emojiye bakın. Aynısı. Sadece onun e, şey karesi ve karesi ve e, kral, kral tacı var. O kadar. Şimdi videomuzu bitirelim. Like atmayı, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.